Yavruları bir aylık oldular.
Yal yemeye başladı.
Yalıyorlar. Çok sağlıklılar. Bak biri erkek biri dişi bunların. Daha göstereyim. Baktın mı? Çektin mi?
Gösterdim gösterdim.
İn aşağı in.
Ay maşallah, ay maşallah. Ah. Ay maşallah. Anne de hala. Aha baksana maşallah. Allah nazardan saklasın. Karabey minik Karabey de bu da erkek bak. Görüyor musun?
31 günlük oldular hocam.
30-31 değil mi?
Hı hı.
İşte bu. Başka gösterelim ya.
Sayıyorsun değil mi Ahmet?
Aha. Bu da bir kardeşi, bu da dişi bak. Herkese Samsun Havza'dan selamlar, saygılar. Sağlıcakla kalın. Güncel olarak bütün güncel paylaşımlarla gerek video yükleyerek gerek canlı yaparak bilgi alışverişi aktarımına devam edeceğiz. Herkese çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.